Herkese tekrardan merhaba. Bu bölüme nereden denk geldin bilmiyorum. Ama umarım bu bölümü ve devamında diğer bölümleri seversin ve beni takip edersin. Benim ismim Sefa. Bu bölümde atacağım boş ise erken gelme problemi. Evet, erken gelme probleminden bahsedeceğim. Ee, birçok insanın aslında problem yaşama ihtimali çok yüksek olan bir konu bu. Herkesin anlayacağı gibi zaten bölüm başlığından, yani başlığından da anlaşılacağı üzere erken gelmek bence büyük bir problem. Yani inanılmaz büyük bir problem. Çünkü zaman kaybı çoğu kişi için. Çünkü gerçekten o sürede daha fazla şey yapabilirsin. Hani ne bileyim ders çalışabilirsin, dizi, bir bölüm daha dizi izleyebilirsin falan. Büyük bir problem. E, bunu ben nasıl, e, bununla ilgili yaşadığım deneyimleri e, ve bunu nasıl üstesinden artık geldim ve nasıl büyüdüğümü ve bunu öğrendiğimi anlatacağım. Bu üst, yani bu problemin üstesinden gelmeye. E, mesela şöyle bir örnek verebilirim. Benim bazı arkadaşlarım var ki kendilerini bence gayet iyi biliyorlar. Mesela atıyorum ki bir buluşma ayarlayacağız. Eskiden şöyle olurdu. Atıyorum ki ben saat üçte buluşalım dedim. Okey dedik. Okey yani üçte herkes okeylendi. Ondan sonra işte hazırlanma, cart curt. Ama hani şöyle bir date düşünün. Hani çok önemli bir şey değil. Hani buluşup boş atacağız date'i. Hani böyle ne bileyim işte bir sinema ya da bir biletli bir şey, zart zurt gibi bir şey değil. Yani o, sadece buluşacağız ve boş atacağız. Kahve içeceğiz falan belki. Neyse böyle bir buluşma olduğu zaman üçte mesela ben iki kırk beşte mesela eskiden oradaydım. Hep en erken ben giderdim. Fakat daha sonrasından ben bazı şeyler öğrendim. Çünkü mesela atıyorum ki iki kırk beşte gidiyorum ya, bazı arkadaşlarım, özellikle bazıları minimum üç buçuk dört minimum hani üçteki date'e. Ve ben şu karara vardım. Şimdi ben hep erken gelen kişi oldum. Çünkü böyle bir alışkanlığım var yani. Ben hep hani dakik de değilim. Dakikten ön, ötesiyim yani. Daha da erken giderim ki ne olur ne olmaz. Sonrasında ben artık şey yapmaya başladım. Atıyorum ki saat üçte date'imiz. Ben hani üç buçukta falan evden çıkıyorum artık. Çünkü o kişinin o saatte orada olmayacağını artık öğrendim. Bunu bence yani bu, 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 bunu yaşayan bir sürü insan var. Böyle bazı spesifik insanlar bunu inanılmaz fazla yapıyor. Artık onların nesinden kaynaklanıyor bilmiyorum. Ama hani büyük ihtimal bu şeyden kaynaklanıyor bu arada. Benim tahminim şu. Arkadaşlık ilişkinizde belli bir seviyeden sonra bunun yapılması sıklığı artıyor. Çünkü mesela çok yakın bir arkadaşın olmasa bunu hep yapamazsın. Çünkü hani bir yerden sonra ya da ama belli bir yerden sonra artık bu çok sık olmaya başlıyor. Ve bence bir yerden sonra bu inanılmaz can sıkıyor. Yani benim bazen çok sinirlendiğim anlar oluyor. Gerçekten çok sinirlendiğim anlar oluyor. Ki onlar da birkaç kez denk gelmiştir bu anlarıma. Hani böyle hani sinirden görmeyin beni. Çünkü hele bir kere bakın, şu an dinleyenlerden bazıları bence benimle, yani birkaç kişi bu olayı biliyor. Dinliyorlarsa anlayacaklar. Saat birde gidecektik, tamam, yani birde gitmemiz gereken yerde olacaktık. Bahçeli'de olacaktık, Ankara'da. Birde bakın. Birde hani buluşma değil. Birde kampüsten çoktan çıkmış ve gideceğimiz yer, yani mekanda olmamız gerekiyordu. Buluşma saati bile değil bir. Yani bizim minimum on iki buçukta falan otobüse binmemiz gerekiyordu yarım saat içerisinde gitmek için. Peki biz kaçta buluştuk biliyor musunuz? Bakın, varma saatimiz de değil oraya. Buluşma, kampüste buluşma saatimiz üç buçuktu. Yani yaklaşık iki buçuk saat önce mekanda olmamız gereken saatten iki buçuk saat sonra biz daha yeni kampüs içinde buluşabildik. Anca gittik falan. Ve ben inanılmaz sinirliydim o gün. İnanılmaz sinirliydim. Çünkü hani iki buçuk saat ve ben sadece onları bekledim. Çünkü şöyle oluyor. Şöyle bir durum oluyor. Atıyorum ki sen hazırsın ve bekliyorsun. Oturmuşsun, bekliyorsun. E ne olacak? E şimdi he, hadi çıkalım dediklerine hemen çıkman gerekiyor ya. O sırada hani bir şey yapamıyorsun. Hani ne bileyim hani bir diziye başlasan atıyorum ki üç dakika sonra hadi çıktık çık deseler üç dakika geçmiş olacak ve sen hani onu üç dakikada bırakmak istemiyor olabilirsin. Ya da işte yemek yapacaksın mesela, en basitinden bir makarna hani yarım saat maksimum, tamam mı, alacak bir şey yemek ve yapma kısmını diyorum ya, benim için en azından, ve bulaşığı yıkama. Ama başlayamıyorum çünkü ya tam makarnaya koyduktan sonra tamam hadi biz çıktık deseler. Hani ne yemek yiyebiliyorsun ne bir şey izleyebiliyorsun. Hani bomboş oturman lazım. Hani bomboş internette gezmen gereken tamamıyla boş bir zaman kaybı. Ve ben hani çok sinirlenmiştim o gün. Ondan sonra bunlar zaten farkındaydı. Sonrasında ben de artık büyük ihtimal o günden sonra şöyle bir karar aldım. Bu geçen sene ve ondan önceki sene oluyor olması lazım bu olay. Bu saatten sonra ben buluşmalardan hani buluşma dakikasında falan artık hazır hazır oluyorum yani. Hani normalde bir saat önce de falan hazır olurdum ben. Yok bundan sonra. Bundan sonra böyle bir şey yok bende. Ben Bana nasıl genel olarak davranılırsa ben de artık öyle davranma kararı aldım. Yani arkadaşlarıma, he şöyle olabilir. Bazı arkadaşlarımla o geç kalıyor, işte iki laf sokma ya da şey, okey, ara ara oluyor bu, ben de yapıyorum. Hani ben de geç kalacağım zaman şey, bu aramızda olan bir şey. Ama bir yani limiti aşılması beni çok sinirlendiriyor özellikle. Ve o limiti çoğu insan bilmiyor. Bence bunu yapan insanlar varsa, ki beni dinleyenler de kesin var, yapmayın. İnanılmaz sinir bozucu bir şey. Bu hani hem arkadaşlık ilişkinize zarar veriyor, hem karşıdaki kişinin size daha az saygı duymasına sebep veriyor. Ve sizin daha güvenilmez bir insan olmanıza sebep veriyor. O yüzden bunu yapmayın. Özellikle bazı insanlar son dakika bir şeyler iptal etmeler falan çok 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 önemli. Hani crucial olmadığı sürece hiçbir şey iptal etmeyin bence. Yani arkadaşınız, çok yakın arkadaşınız olsa bile, evet hani çok yakın arkadaşın olduğu için belki iptal etsem bir şey demez. Ama bir demez, iki demez, üç demez, dört demez. Fakat beşte artık o da taşar. Çünkü hani insanız. O yüzden bence bunlara dikkat edin. Ve size tavsiyem, atıyorum ki hep erken gelen kişiyseniz buluşma yerine veya buluşma saatine, ee, şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Ya saatinizi atıyorum ki işte ne kadar erken gittiğinize bağlı. Atıyorum ki on beş dakika erken gidiyorsanız ee, genel olarak ya da yarım saat erken de, hep yarım saat erken ben buluşma yerinde olurum diyen bir insansanız, ee, kendinizi buluşma mesela üçte buluşulacaksa üç buçuktaymış gibi buluşmaya hazırlamaya başlayın kendinizi. Yani normalde üçteyken, üçte buluşmaya hazırlanırken ikide başlayıp iki buçuk mesela atıyorum ki pardon üçte başlayacak, üçte buluşacaksanız sen mesela birde başlıyorsan hazırlanmaya ve ikide bitmiş, ikide çıkmış oluyorsan, yarım saat yol sürüyorsan ve iki buçukta varıyorsan şöyle yap, üç buçukta buluşacakmışsın gibi düşün. Bir buçukta başla hazırlanmaya, iki buçukta hazırlanman bitsin, iki buçukta yola çık, yarım saatte üçte var. Yani tam saatinde var. Böyle bir şey önerebilirim. Saatinizi ileri alabilirsiniz. Veya işte alarm kurabilirsiniz. Mesela atıyorum ki normalde ikide değil de iki buçukta çıkmanız gerekiyor ya tam vaktinde yetişmek için. Ama siz ne olur ne olmaz diye erken çıkıyorsunuz. İki buçuğa alarm kurun ve kendiniz şöyle e, şey yapın, hani fixleyin kafanızda. Alarm çalmadan ben işte evden çıkmayacağım. Böyle bir kendinize hani, hani görev verme olur ya, böyle yaparız hani işte şu testi bitirince şunu yapacağım ya da bunu işte ne bileyim şu çizgiye basmazsam ben şöyle olacağım hayatta gibi salak saçma şeylerimiz var ya. Bunu da öyle bir şey yapabilirsiniz. Çok erken gidiyorsanız kendinize göre. Veya buluşacağınız kişiye saati yanlış söyleyin. Yani atıyorum ki saat sen üçte orada olacaksan ve o kişinin sen mesela atıyorum üç buçukta geleceğini biliyorsan, yani mesela atıyorum ki normalde saat üç ise o kişiye siz iki veya iki buçuk deyin. O zaten geç gelecek büyük ihtimalle. Siz de kendinizi ona göre hazırlarsınız. Hani bu tarz küçük böyle nüanslar var. Bence bunları yapın. Ben artık böyle yapıyorum. Ee, şimdi atıyorum ki Çıktım diyorum ama çıkmıyorum. Bunu zaten herkes yapıyor da bazı insanlar çok yapıyor bunu ve ben genelde yapan insanlara yaparım. Yap, bana yapmayan insanlara çok yapmam bunu. Ee, çünkü o kişi bana yapıyorsa ben de yapabilme hakkını kendime görüyorum. Böyle bir hak veriyorlar çünkü. İşte bu kötü bir şey aslında. İki tarafın da yapmaması lazım ya da yakın arkadaşsanız bile belli bir düzeye kadar yapılması gereken bir şey olduğunu ben düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Fakat e, böyle yani bu konu hakkındaki görüşlerim bu. Yaşadığım şeyler, daha bir sürü şey var tabii ki de yaşadım ama ben çok çok kısa anlattım. E, bu konuyu neden böyle bir şeyle paylaşıyorum derseniz, hani ben bu sefer diğer şeylere kıyasla, hani diğer bir ne bileyim yazılar, videolar, podcastlere kıyasla şey yapmak istedim. Yani tersten bakmak istedim. Hani geç gelmek değil de hani geç gelme problemini nasıl çözersin işte. Bir yere geç kalmamak için yapmaman gereken şeyler gibi şey, hani bu tarz öneriler yerine, yani hatalı olan kısım kişi yerine ben hatasız olan kişinin hatalı olmaya yaklaşma açısına baktım aslında. Çünkü diğerleri zaten hani yüzde yüz haksız ya öbür taraf. O yüzden ben bu taraftan bakmaya gereği duydum. O yüzden erken gelme problemi üzerine bir konuşmak yap, konuşma yapmak istedim. E, çünkü neden olmasın? Çünkü benim podcast'im, benim fikirlerim, kime ne özel öncelikle. Öyle. E, bu kadar sanırım söylemek istediğim şeyler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Podcast'imi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ayrıca YouTube'uma da bakabilirsiniz. Orada da artık inşallah boşaltmak istiyorum. Görüşmek üzere.